Ne yapıyorsun anneciğim? Kendi suyunu kendin mi içmek istiyorsun artık? Bir tanem. Canım benim. Al bakalım anneciğim. Yardımcı olmamı ister misin Hilal Zümracığım? Balım. Bebeğim. Artık uyusak mı Hilal? Annem. Bence yeterli. Bence yeterli. Alabilir miyim onu annem? Ver bakalım bana. Ver bakalım. Ver bakalım. Ne olmuş ya? Al bakalım. Evet. Neredeymiş senin oyun arkadaşın? Neredeymiş? Neredeymiş ki? Hı? Hmm, neredeymiş? Evet, oyuncak sepetimize bir bakalım. Merhaba Hilal Zümra, ben geldim senin yanına. Merhaba. Al bakalım anne. Al bakalım maymuşunu. Çok tatlı ya. Ya sen daha çok tatlısın. Al bakalım. Hadi. Hadi uyu. Bir saniye annem. Al bakalım emziğini. Uyumak istemiyor musun? Bence uyumalısın. Hadi artık uyuyalım anneciğim. Hadi bebeğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Benim kızım akıllıdır ya. Uyur değil mi annem? Evet. Hı hı. Kendinin kendin söylüyorsun demek ki. Değil mi bir tane? Ballı çöreksin sen ya. Ballı çöreksin sen. Hadi bakalım nasıl uyuyoruz gösterelim ablaları abileri. Tamam mı anneciğim? Evet, çok uzun sürecek. Çok uzun sürecek Hilal'in uyuması. Al anneciğim.
Efendim annem. Evet, kızdın yine. Aa. Tamam, bir üzerine açalım. Tamam, bir rahatla. Tamam, bir rahatla. Bal kızım. Anneciğim. Anneciğim, bu ayakları yerim ya. Ya ayakları yiyeyim ya ben. Yiyeyim senin bu ayaklarını ben. Evimin neşesi. Evimin neşesi. Ayaklara bak ya. Ya bu ayakları nasıl böyle çırparsın? Nasıl böyle çırparsın sen ya? Nasıl böyle yapıyorsun sen ya? Pulu pulu yumuk seni, yumuk seni, yumuk yumuk. Seni gidi yumuk. Seni gidi yumuk. Anneciğim, balım. Evet Zümracığım, böyle zor uyuyorsun işte. Çok zor uyuyorsun. Maymunsun da senden de kocamanmış ya. Ya senden kocamanmış. Kocamanmış bu. Bu maymun kocaman bir maymunmuş. Yakalayacak seni, yakalayacak seni. Seni yakalayacak, yakalayacak, göreceksin. Göreceksin, göreceksin. Göreceksin, göreceksin. Göreceksin, göreceksin. Göreceksin, göreceksin sen. Hmm, evet, bakalım daha başka neler varmış burada. Hmm. Evet. Bulduk. Zümra'nın bir sürü oyuncakları var ya. Of. Ha, bakalım. Bence sen uyumayacaksın. Değil mi? Uyumaya da pek bir niyetimiz yokmuş. Yine uyumayı beceremedik değil mi Hilal Zümracığım? Yine anneyi kandırabildin. Kazanan sen oldun. Çok keyiflisin. Karışmak da istemiyorum. Efendim bir tane. Efendim anneciğim. Efendim bir tane. Aa, bakalım. Minnoş'umun çok tatlı bir topu var.
O baba, o baba. <laughs> O baba, o baba, o baba. Yakalayabilecek misin acaba? Acaba, acaba? Bum. Evet, reflekslerin çok güçlü anneciğim. Hadi tutun bakalım. Oba, çekil, çek kendini. Kim kazanacak ben? Yavaş. Kim kazanacak acaba? Acaba kim kazanacak? Ver bana. Ya versene bana ya. Ya versene bana bunu. Ya bunu bana verir misin? Ya bunu bana verir misin Hilal Zümra? Ben oynamak istiyorum. Ya ben oynamak istiyorum. Ben oynayacağım bununla. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Bal bu bal ya. Bu baldır ya. Evin neşesi de bu ya. Hay ay. Evet, artık çıngıraklarını daha iyi tanıyor. Al bakalım. Bu ayda sesleri ayırt ediyor. Anne ile babayı ayırt edebiliyor kızım. Değil mi anneciğim? Genellikle beni daha çok istiyor. Annemi istiyorum. Annemi daha çok istiyorum. Değil mi bir tanem? Hadi uyuyalım anneciğim artık ya. Hadi artık uyuyasa, uyusak mı ya? Uyuyacağız biz ya. Uyuyacağız ya. Saçlarımıza baksana bir. Saçlarımıza baksana bir. Zümra kendi yatağın her yerini keşfed- keşfediyorsun anneciğim. Keşiftesin bakıyorum da. Hı? Kıyafetini bile kaydırdın. Anneciğim. Anneciğim. Uyuyalım artık ya. Evet, biz kapatıyoruz. Hilal Zümra'yı uyutacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.